Selamünaleyküm sevgili takipçilerim. Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Arkadaşlar bugün börek yapacağım. Çok güzel baklava e, hamurunu yoğurup baklava hamurundan börek yapacağım. Dışı çıtır çıtır, içi yumuşacık patatesli börek. Kahvaltılarda misafirinize ikram edeceğiniz çok güzel bir e, börek arkadaşlar. Tarifini vereyim. Önce e, malzemelerimi söyleyeyim size. Bir çay bardağı sıvı yağım var. E, bir bardak suyum var. Yumurtam küçüktü benim, üç tane kırdım. Siz iki tane kırabilirsiniz. Birinin sarısını dışına, beyazını içine. Böyle bir kaşık sirkem var, bir kaşık da tuzum var. Bismillahirrahmanirrahim. Yumurtamı koyuyorum. Suyumu da koydum. Bir buçuk yemek kaşığı sirkem var. Su tuzumu biraz sonra koyacağım. Şimdi unumu biraz koyayım şöyle. Karıştırayım bunları. Burada da altı su bardağı unum var. Eledim ben unumu. Az gelirse biraz daha koyacağım. Şöyle biraz ilave edeyim. Şöyle birazını. Şimdi tuzunu koyuyorum. Kabartma tozum var bir tane de. Şimdi bu e, yumurtanın sarısını da yüzüne süreceğim arkadaşlar. Beyazın içine koydum. Yumuşak bir hamur elde edeceğiz arkadaşlar. Fazla sert olmasın ki kolayca açalım. Hamurum çok güzel oldu arkadaşlar. Böyle güzel yumuşacık elastik bir hamur oldu. Şimdi bezilerini alayım ben bunun bezilerini. Biraz dinlenmesi gerekiyor. Bir saat kadar dinlendireceğim. Ondan sonra açmaya başlayacağım. Şöyle e, mandalin büyüklüğünde beziler alacağım arkadaşlar. Şöyle mandalin büyüklüğünde olacak beziler arkadaşlar.
on iki bez oldu arkadaşlar. Şimdi ağzını kapatacağım ben bunu. Bu, bunu bir saat dinlenmeye alacağım. Bir saat sonra açmasını göstereceğim. İç harcını göstereceğim arkadaşlar. Ben patatesi yapacağım bunu. İsterseniz siz peyniri de yapabilirsiniz. Şöyle bir yarım çay bardağı sıvı yağ koydum içine. İki tane de orta boy soğan doğradım. Bu soğanların biraz pembeleşince patatesleri atacağım içine. Arkadaşlar üç dört tane patates soydum, doğradım, haşladım. Şimdi ezeceğim. Soğanlarım pembeleşti arkadaşlar. Şimdi patateslerimi koyuyorum. Biraz da şöyle patateslerle kavuracağım. Baharatlarını koyacağım. Şöyle bir tatlı kaşığı pul biberi koyuyorum. Baharatlar arzuya bağlı arkadaşlar. Acı severseniz çok koyun. Şöyle bir tatlı kaşığından az da karabiber koydum. Bir tatlı kaşığı da tuz. Baharatlar tamamen arzuya bağlı. Şöyle bir çevireceğim bir iki. Tamam bu. İç harcı hazır. Bunun soğumasını bekleyeceğim. Soğuduktan sonra yufkamı açıp içine koyacağım. İsterseniz maydanoz da doğrayabilirsiniz. Maydanoz da yakışır. Ben doğramadım ama. Yufkalarımı açmaya başladım arkadaşlar. Hamurum biraz dinlendi bir saat kadar. Nişastayla açıyorum. Aynı baklava yaptığım hamur gibi arkadaşlar. Çok güzel açılıyor arkadaşlar. Hamur yumuşak. Yumuşak olduğu için de güzel açılıyor. Unum da güzel kaliteli undan. Baklava hamuru gibi açılıyor aynı. Gördüğünüz gibi incecik oldu. Şimdi şöyle yapıyorum. Şuraya patatesini koyacağım.
İsteyen peynir de koyabilir. Şöyle kapatacağım şurasında. Şöyle kapatıp şöyle yumuşakça saracağım, gevşekçe. Şöyle olacak arkadaşlar. Tepsime böyle yapacağım, koyacağım. Üzerine sos yapacağım. Onu da göstereceğim sosunu da. Tepsim doldu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi altı tane aldı. on iki tane bez olmuştu zaten. iki tepsi olacak. Bu böyle oldu. Arkadaşlar böreklerim bitti. Hepsini açtım. iki tepsi oldu. Şimdi bu yumurta sarılarını koyacağım içine. Üzerine sosunu yapacağım. Bir bardak süt koyacağım içine de. Şunu şöyle dedim bir şey yapayım da kalmasın dibinde. Bir bardak süt koyuyorum. iki yumurta sarısına. Bir çay bardağı da sıvı yağ koyuyorum. Şöyle güzelce çırpacağım bunları iyice. Şimdi üzerine sosunu yapacağım arkadaşlar. Bol bol üzerine sos dökeceğim. Yumuşak olacak. İçine bir şey koymadığım için şöyle dökeceğim üzerlerine. Şöyle değmeyen yerlerine de şöyle fırçayla şey edeceğim arkadaşlar. Şöyle iyice yedireceğim. Fırınım ısındı arkadaşlar. iki yüz derece fırına koydum. Kızarana kadar pişecek. Böreklerimiz kızardı arkadaşlar. Nar gibi oldular gördüğünüz gibi. Soğusunlar, sunumunu yapacağım. Kızardı arkadaşlar gördüğünüz gibi. Dışı çıtır çıtır, içi yumuşacık. Mis gibi oldu arkadaşlar. Baklava gibi aynı. Yapıp yemenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Gerçekten çok güzel oldu. Yumuşacık. Dışı çıtır çıtır, içi yumuşacık oldu. Yapın buzdolabına koyun, buzluğa koyun. Misafiriniz gelince hazır olur arkadaşlar. Yapın yapın böyle kahvaltılarda misafirinize ikram edersiniz bol bol. Evet arkadaşlar, böreklerimi beğendiyseniz yorum yapın. Kanalıma abone değilseniz abone olun. Kanalımda kalın. Hoşça kalın.